Yeni koronavirüs nedir? Yeni koronavirüs solunum yolu enfeksiyonu yapan bir virüstür. Yeni koronavirüs nasıl bulaşır? Hasta kişilerin öksürme veya hapşırmayla ortaya saçtığı damlacıkların ortamdaki diğer bireylerin ağız, burun ve gözlerine temasıyla damlacıkların yapıştığı yüzeylere dokunduktan sonra ellerin, ağız, burun veya göze götürülmesiyle bulaşabilmektedir. Yeni koronavirüs belirtileri nelerdir? En çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve solunum sıkıntısıdır. Şiddetli vakalarda zatüre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilir. Yeni koronavirüsün kuluçka süresi 2 ila 14 gündür. Korunmak için neler yapılmalıdır? Akut solunum yolu enfeksiyonlarının bulaşma riskini azaltmaya yönelik öneriler yeni koronavirüs enfeksiyonu için de geçerlidir. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burun tek kullanımlık mendille kapatılmalı, mendil yoksa dirseğin iç kısmı kullanılmalıdır. Tokalaşma ve sarılmadan kaçınılmalıdır. Kalabalıktan olabildiğince uzak durulmalıdır. Kirli ellerle ağız, burun ve gözlere dokunulmamalıdır. Korunmak için neler yapılmalıdır? El hijyenine önem verilmelidir. Eller en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalı, sabun ve suyun olmadığı durumlarda alkol içerikli el antiseptiği kullanılmalıdır. Sınıflar ve iş yerleri başta olmak üzere kapalı alanlar sık sık havalandırılmalıdır. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için dengeli ve sağlıklı beslenilmelidir. Gıdalar tüketilmeden önce iyice yıkanmalıdır. Belirtileri varsa neler yapılmalıdır? Son 14 gün içerisinde enfeksiyon görülen ülkelerin birinden geldiyseniz tıbbi maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurun. Eğer öksürüyorsanız, ateşiniz varsa ve nefes almakta zorlanıyorsanız tıbbi maske takarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurun. Evde izolasyon önerilen bir kişiyle aynı odada bulunduğunuz anlarda maskenizi mutlaka takın. Yeni koronavirüs hastalığı hakkında ayrıntılı bilgi almak için internet sayfamızı ve sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Yeni koronavirüs enfeksiyonu bir solunum yolu hastalığıdır. Enfeksiyon, hasta kişinin burun akıntısı, konuşma, öksürme, hapşırma yoluyla çıkardığı solunum yolu sıvılarının sağlıklı kişilerin ağız, burun veya gözlerine temasıyla bulaşır. Her türlü solunum yolu enfeksiyonundan ve yeni koronavirüsten korunmak için ellerinizi en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkayın. Kirli ellerinize ağız, burun ve gözlerinize dokunmayın. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnunuzu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğinizin iç kısmını kullanın. Yeni koronavirüs ile ilgili güvenilir güncel bilgileri Sağlık Bakanlığımızın web sitelerinden veya sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Toplum sağlığı önceliğimizdir. Toplumu sağlık alanında en şeffaf ve en hızlı şekilde bilgilendirmekteyiz.